Hı?
Kimse yok mu ya? Kim bakıyor buraya ya?
Ne oluyor ya? Bu sesler de ne? Ne oluyor?
Kardeşim bu evlerin sahibi nerede?
Öf ya, bu evi kim satıyor?
Tövbe tövbe.
Bu apartmanı kim satıyor?
Gelsin artık, sabahtan beri buradayız.
Gelsin şuraya.
Dışarıdan sesler geliyor.
Kişi kim kardeşim?
Bu da ne?
Kimse yok mu?
Oha!
Kimse yok mu ya?
Hey!
Kim bakıyor buraya ya?
Bunlar ne ya?
Hey! Bu evin sahibi nerede?
Bunlar da kim?
Kardeşim bu evlerin sahibi nerede?
Acaba ev satın almaya mı geldiler?
Bu apartmanı kim satıyor?
Bu evi
Gelsin şuraya.
Yeni apartman yaptırdım sonuçta.
satan kişi kim kardeşim?
Haberlere de çıktım.
Kimse yok mu?
Kimse yok mu ya?
Hey! Bu evi kim satıyor?
Kim bakıyor buraya ya?
Gelsin artık, sabahtan beri buradayız.
Kesin ev satın almaya geldiler kesin. Dur şunlara bir bakayım.
Kardeşim bu evlerin sahibi nerede? Bu apartmanı kim satıyor?
Sakin olun hey! Beni dinleyin.
Gelsin şuraya.
Siz kimsiniz? Neden geldiniz? Bayım, kimsiniz siz? Neden geldiniz?
Biz başka şehirden geliyoruz. Haberlerde gördük burasını. Buralara yeni evler yapılmış. Biz de buradan ev satın almaya geldik. Bu şehre taşındık. Ama bu evlerin sahibi kim bulamıyoruz. Ev satın almak istiyoruz ama ev sahibini bulamıyoruz.
Tamam tamam, sakin olun. Evlerin sahibi benim. İşte bu apartmanın ve şu karşı apartmanın sahibi benim. Ben size yardımcı olacağım, tamam mı? Hepinize yetecek kadar daire var. Hiç merak etmeyin. Hepiniz burada kalacaksınız artık. Şimdi ilk önce şuradan başlayacağım. Hepinizi sırayla dairelerinize yerleştireceğim. Hiç merak etmeyin. Bayım, siz, siz ve üçünüz. Siz benimle gelin şimdi. İlk önce size dairelerinizi göstereyim. Daha sonra da kalan kişilere göstereceğim. Haydi gelin, takip edin beni.
Tamam, hadi gidelim.
Gelin bayım gelin. Şuradan gideceğiz. Takip edin. Evet. Şimdi bir kişinin evi burası olabilir. İşte burada bir daire var. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz sizin eviniz burası olsun bayım.
Olur, kabul ediyorum. Bundan sonra benim evim burası.
Tamamdır, hayırlı olsun. Ücretleri en son toplayacağım hepinizden, tamam mı? Şimdilik evlere yerleşin, ücretleri de alacağım.
Peki burası ne kadar? Fiyatı ne kadar?
Bayım tüm daireler 100.000 TL.
100.000 TL. Tamam, alıyorum.
Hayırlı olsun. Şimdi diğerleriniz gelin. Haydi takip edin beni çabuk. Daha bir sürü daire var, merak etmeyin. İşte burası da ikinci kat.
Burası benim olsun.
Tamamdır. Bayım burası da sizin oldu. Hayırlı olsun. 100.000 TL'yi hazırlayın. Bugün içinde alacağım sizden.
Tamamdır, sağ olun.
Şimdi sıra sizde. Gelin benimle. Takip edin. Üçüncü kata gidiyoruz. İşte üçüncü kat. Üçüncü kat da sizindir. Kabul mü?
Tamam bayım, kabul ediyorum. Burası da güzelmiş, manzarası falan.
Tamamdır. Siz de hazırlayın parayı. Bugün içinde alacağım. Neyse, aşağıda daha bir sürü kişi var. Benim de bir sürü işim var. Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun bayım.
Çabuk çabuk çabuk. Daha bir sürü kişi var ya. Oğlum bunlar nereden geldi? Sonunda şehir dolmaya başladı. Arkadaşlar sakin olun. Hepinize yetecek kadar ev var, merak etmeyin. Bakın daha karşı apartman var bomboş. Oradan da size daireler verebilirim. Ama şimdilik burada bekleyin. Ben hemen kardeşime haber vereceğim. O da bana yardım etsin. Bekleyin burada. Hemen fakire haber vereyim. Çok kalabalıklar. Hepsine sırayla ev verene kadar akşam olur valla. Çabuk çabuk çabuk.
Fakir kardeşim, aç kapıyı fakir. Fakir çabuk aç kapıyı.
Zengin geldi. Bu zenginin sesi. Ne oluyor ya sabahın köründe? Ne istiyor acaba? Zengin ne oldu abi?
Fakir kardeşim çabuk çabuk, bir sürü insan geldi ev satın almaya. Yetiş kardeşim, yardım et. Nerede zengin? Hemen şu ileride apartmanın önündeler.
Tamam zengin, geliyorum. Hadi gidelim abi.
Kardeşim şehre bir sürü kişi taşındı ya. Ben bile şoka uğradım. Sabah bir sesler duydum, bir uyandım bir sürü kişi var. Neyse kardeşim çabuk, bizi bekliyorlar.
Tamam zengin, çabuk gel gidelim. İşte buradalar. Şuna baksana ya. Ne çok kişi var. Fakir bunlar daha hiçbir şey. Şu anda dairede olan insanlar da var. Dairelere girdiler. Gerçekten mi?
Aynen öyle kardeşim.
Neyse zengin gel gel. Ben sana yardım ederim abi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hepinize sırayla daire vereceğiz. Hiç merak etmeyin. Siz ve siz. Siz karı koca mısınız? Evet aynen öyle. İki çocuğumuz var. Karım ve ben varız bir de. Toplamda 4 kişiyiz. Bize bir daire lazım. Tamamdır. Siz benimle gelin. Size şu apartmandan güzel bir daire ayarlayacağım. Zengin abi, dairelerin fiyatı ne kadar?
100.000 TL kardeşim. Merak etme, ben hepsinden sonradan toplayacağım paraları.
Tamam zengin. Ben şimdilik şu apartmana gidiyorum. Evlerini göstereyim.
Tamam kardeşim, sen onlara göster, ben de burada kalanlara göstereceğim.
Tamamdır zengin. Haydi gelin benimle. Takip edin çabuk. Sizin evinizi şuradan bir yerden vereceğim. Çabuk hızlı olun. Bayağı kişi taşınmış ya. Bu bizim için çok iyi oldu. Aynen öyle. Bu sayede marketten bir sürü alışveriş yapacaklar. İşte taşınanların arabaları herhalde bunlarda. Neyse gelin benimle gelin. İşte burada bir daire var. Bu daireyi size vermemi ister misiniz?
Olur. Burası güzelmiş. Burası bizim olsun.
Tamamdır. O zaman hayırlı olsun. Dairelerin fiyatları 100.000 TL. Zengin yani abim apartmanın sahibi. Bugün sizden parayı toplamak için gelecek.
Tamamdır. Çok sağ olun bayım. Çocuklar nasıl, beğendiniz mi? Evet anneciğim, beğendik.
Beğendiğinize sevindim. Neyse daha sonra görüşmek üzere. Ben şimdilik gidiyorum. Evet buradakileri de verdik eve. Şehir yavaş yavaş dolmaya başladı. Bu güzel bir şey.
Evet, burada kaldı 1, 2, 3 ve 4. Sizin aranızda aile olan yok değil mi?
Hayır bayım, yok. Biz tekiz. Bir tek benim çocuğum var, o kadar.
Tamamdır. Siz şimdi benimle gelin, size de bu apartmandan bir daire ayarlayacağım. Haydi gelin, takip edin beni. Bu apartmanın ilk 3 katı doluydu. Evet, burası dolu. Üst kata çıkalım. Burası da dolu. Şu üst kata da çıkalım.
Burası da doluydu sanırım. Burası boşmuş, tamamdır. Evet, bu daireyi birinize verebilirim. Hanginiz ister? Bu dairede ben ve çocuğum kalabiliriz. Tamamdır. Daire fiyatı 100.000 TL. Bugün içinde parayı almak için geleceğim. Tamam bayım, merak etmeyin, parayı veririm. Hayırlı olsun öyleyse. Şimdi kalan kişiler beni takip edin, haydi gelin. Daha bir sürü daire var, merak etmeyin. Hepinize yetecek kadar daire var. İşte burada da bir daire var. Burada hanginiz kalmak ister?
Ben kalabilirim burada.
Tamamdır. Daire fiyatı 100.000 TL. Bugün içinde hazırlayın parayı. Almaya geleceğim.
Tamamdır bayım, sağ olun.
Kalan iki kişi takip edin beni. Haydi gelin. Size de üst katlarda bir daire vereceğim. Evet. İşte burada bir dairemiz daha var. Birazcık yüksekte. Yükseklik korkunuz yok değil mi?
Yok yok, ben burada kalabilirim.
Tamamdır. Öyleyse hayırlı olsun.
Sağ olun bayım.
Bayım siz benimle gelin haydi. Üst katta da son bir daire kaldı zaten. Aynen öyle. En üst katta sizin içinmiş.
Tamamdır, sağ olun, çok teşekkür ederim. Bu dairede artık ben kalacağım. 100.000 TL'yi de bugüne hazırlarım, gelir alırsınız.
Tamamdır. Tekrardan hayırlı olsun bayım.
Çok sağ olun beyefendi. Sizi haberlerde gördüm. Bayağı zengin biriymişsiniz.
Evet, son zamanlarda birazcık zenginledim, doğru. Eğer ki bir şeye ihtiyacınız olursa da aşağıda market var, oradan alırsınız.
Tamamdır bayım, çok sağ olun.
Evet, işte bu kadar. Şehre bir sürü kişi taşındı ya. Şimdi bunların hepsi marketten alışveriş yapacak ve bana para kazandıracaklar. Şuna baksana. Karşı apartmanda da birkaç kişi var. Evet, bu çok iyi oldu, çok iyi oldu. Şuna baksana, tüm daireler doldu resmen. Neyse ben de çıkayım şuradan artık. Fakir de yerleştirdi ötekilere. Dur fakirin yanına gideyim.
İşte zengin geliyor. Zengin gel abi gel. Bir aileyi buraya yerleştirdim. Gel abi.
Geldim kardeşim, geldim. Fakir, bunlar aileydi değil mi senin aldıkların?
Aynen öyle abi. İşte birinci katta oturacaklar. Onlara da fiyatları söyledim. 100.000 TL dedim.
Tamam kardeşim, iyi yapmışsın. Fakir, şehire bir sürü insan taşındı ve bu insanların da bir sürü çocuğu var. Artık bu şehre bir oyun parkı yapmanın zamanı geldi. Yoksa çocukların canları sıkılır.
Aynen öyle abi. Bence de. Çocukların canı sıkılmaması lazım. Ki insanlar bu şehirden taşınmasınlar. Hep bu şehirde kalsınlar. Bu şehirde kaldıkları sürece marketten de alışveriş yaparlar ve bize para kazandırırlar.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Tamam, yakında bu şehre bir oyun parkı yaptıracağım. Hiç merak etme.
Tamam zengin. Umarım daha bir sürü kişi taşınır bu şehre. Birkaç tane daha apartman yaptırırız ve şehir iyice tıklım tıklım dolar.
Ve biz bu sayede daha fazla para kazanırız.
Merak etme kardeşim. Daha bunlar ilk gelen kişiler. Bunun arkası da gelir. Hiç merak etme.
Umarım dediğin gibi olur zengin. Neyse gel bizim evde bir çay içelim, ne dersin?
Olur kardeşim, hadi gel gidelim.
Gel zengin gel. Bugün çok mutluyum ya.